Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Ink Game'e yeni gelen güncellemeye bakacağız. Bayağı bir şey geldi oyuna. Hepsini göstermeye çalışacağım. İsterseniz uzatmadan videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar güncelleme notlarından birkaç bir şeyler göstereceğim size. Ondan sonra hemen oyuna geçeceğiz. Şimdi birazını okumaya başlayalım. Bu pity sistemi önceki videoda bahsettiğimiz bedava mitik alma şeyi arkadaşlar sistemi. Pity gereksinimi hafta sonları yüz elli ve hafta içi iki yüz turdur. Yani hafta sonu yüz elli spin kasıyorsunuz, hafta içi iki yüz kasıyorsunuz ve sonunda bir tane mitik alıyorsunuz. Seviye yirmiye ulaşana kadar pity hakkınızı kullanamazsınız. Evet. Burayı zaten önceki videoda bayağı bir detaylı anlatmıştım. O yüzden direkt buraya geçiyorum ben. beş yeni muhafız gücü. Her nadirlik için bir muhafız gücü ekledik ve daha fazlası da yolda. Yani bütün nadirlikler için beş tane asker gücü eklenmiş. Yeni mitik güç gerçeklik adlı doksan saniye boyunca rastgele bir efsanevi gücün gücünü kazanmanıza olanak tanır. doksan saniye dolduğunda yirmi saniyelik bir bekleme süresine girersiniz. Evet. Artık halat çekme ve saklambaç oyunlarında da muhafız olarak oynayabilirsiniz. Bu da çok güzel bir özellik. Saklambaçta bıçak çalma, arka arkaya altı kez kaçtıktan sonra hızlı zamanlama etkinliği başlar ve eğer arayandan daha fazla basarsanız yani onun bıçağını çalarsınız diyor. dörtten az galibiyeti olan oyuncular için yeni oyuncu sunucular eklendi. Yeni emotlar falan, P-Bird geri dönmüş, bedava roller veren. İp atlama ve cam köprü arasında oylama var. Silah kaçakçısına av tüfeği eklendi. Lobideki yataklar hayatta kalan oyuncu sayısına göre siliniyor. Artık saklambaçta takım değiştirebilirsiniz falan diyor. Bunların hepsini göreceğiz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyuna geçtik. Hemen ben bir tur yani bir oyun asker olacağım ve size gelen şeyleri göstereceğim. Ondan sonra da oyuncu olarak göstermeye devam edeceğim. Hemen askere basıyorum abi. Equip, login diyorum ve hemen askerimizi oluyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi önceki videoda bahsettiğimiz sistem geldi. Yani bedava mitik olayı. Bu geldi oyuna. Bir de arkadaşlar gardiyan güçleri geldi bu şekilde. Her enderlik için bir tane gelmiş yani güç. Şu an ben iki tane açtım videodan önce. Common ve Epic çıkardım. Bunu da göstereceğim size olayını. Evet bu arada bu dürbünün de görüntüsü değişmiş. Yani bence daha havalı olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Abi adam nasıl dışarı çıktı ya? Ne oluyor oğlum? Hile mi var, bana mı öyle geliyor? Allah Allah. Evet arkadaşlar şu anda oyun başladı. Hemen birilerini vuralım. Kimi vuralım abi? Seni vuralım kanka. Bak orada gene bir hareketler oluyor. Seni vuralım, seni de vuralım. Arkadaşlar bu arada öldürmeden aldığımız para azaltılmış galiba. on beş milyon falan. Onu da görürüz zaten. Şöyle önüme geleni vurmaya çalışıyorum da. Kimse ölmüyor. Seni vuralım kanka. Seni vuralım. Evet gördüğünüz gibi birisini öldürdüm ve otuz altı milyon aldım. Ama galiba headshot yaptığım için on milyon fazla verdi. Vur abi vur. Şunu da vur. Evet birini daha öldürdüm ve otuz altı milyon da buradan aldım. Gayet iyi para. Vurduk şöyle vurduk. Vurduk. Ölmediler ki. Abi orayı göremiyorum vallahi. Ha öldü ama adam, bana da para geldi. Bu arada harbiden hile var. Şu adam bakarsanız anlaşılıyor hile olduğu. Abi adama baksana. Duvardan geçiyor adam. Hayır. Öldü. Son anda öldü adam. Parasını da aldık. Abi hileye baksana. Hileye bak. Evet lobiye geldik abi. Seni vuralım kanka serisinden.
Adam öldü bu arada. Parasını da almadık ama yazık oldu. Vuralım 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 hadi. Ha şu şeyi göstereyim ben abi. Bu benim gücümle buraya bir tane mayın koyabiliyorum. Ve birisi buna bastığında bu patlıyor. Gayet iyi bence ve adam öldü. Harbiden öldü. Ha bak bastılar mayına, patladı şu anda. Şöyle buraya da koyayım mesela. Ayı kapanı koydum buraya da. Bak bizim adam bastı ve böyle yerde kıvranıyor birkaç saniye. Bir de arkadaşlar bu yatakların azalması olayı bence çok iyi olmuş. Yani son zamanlarda ekledikleri en iyi şey olabilir. Çünkü Lifesuit'ta falan çok zordu oralardan çıkması. Beni önceki videolardan da biliyorsunuz. Sinir oluyordum ben o yataklara. Şu an çok daha rahat bir şekilde V S atabiliyoruz. Bence çok iyi olmuş o yüzden. Hadi abi çekilin gidin ya. Çekin. Çekin git. Abi şuraya ben bir mayın koyuyorum. Aynen koyuyorum bak. Yürü abi yürü. Ne vuruyorsun ya? Yürü yürü yürü. Yürü içeri. Yürü kanka sen de. Oyunun yönetimi bizden sorumlu yani. Bu adam ne yapıyor burada? Bak bu sefer de başkası uçuyor. Bakalım Mona Lisa gelen var mı? Sackboy var bir tane. Mona Lisa yok galiba aynen. Bir tane Sackboy var. Onun dışında Mona Lisa yok. Biraz sabote edelim adamı. Yaptı ama ya. Ha, burada koyabiliyor muyum benim mayınları? Yok burada da yok. Niye böyle ya? Şimdi arkadaşlar Lifesuit'a geldik. En önemli değişikliklerden birisi burada. Çünkü biliyorsunuz askerler Lifesuit'ta böyle insanların önüne falan geçiyordu. Onu kaldırmışlar. Şu anda askerler yaklaşık bir otuz saniye kalana kadar gelemiyor buraya. otuz saniye geldiğinde de kavgayı ayırmaya çalışıyorlar. Yani otuz saniye içinde birini vurursanız askerler size vurabiliyor, yani sıkabiliyorlar. Öyle değişik bir şeyler olmuş. Zaten şimdi görürüz onu da. Abi bir de bahsettiğim yatak olayına baksanıza. Çok iyi değil mi ya? Çok rahat abi. Çok iyi bir V S döner burada. Bir de harita açılıyor yani. Minicik yerde elli kişi oynuyorduk. Şu an insanlar elendikçe açılıyor yani. Evet şu anda başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni lobiden attı şu anda. Ve hiçbir şekilde geri gidemiyorum oraya. Yani otuz saniye kalana kadar gidemiyoruz. O süre içinde Mario oynayalım biz de. Ne yapalım yani? Abi ben mal mıyım? Gel kanka. Pimpon oynayalım. Gel. Ne ara dokuz yaptın? on yaptı. İmkanı yok ya. Neyse ben Mario oynamaya devam ediyorum. Aa, arkadaşlar şu an dediğim olay gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi geldik. Şu anda kavgayı ayırmaya çalışıyoruz. Ve saldıranları, yani birbirine saldıranları öldürebiliyoruz burada. En azından ben öyle biliyorum. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltirsiniz. Öldün abi sen öldün. Ölmedin mi? Şaka mı, cana bak ya. Evet şu an bitti arkadaşlar. Ama bitmesine rağmen insanlarda eşyalar oluyor. O çatalı kullananları da vurabiliyoruz. Evet şimdi arkadaşlar bizim normalde oyuncuya dönmemiz gerekiyordu. Bu yeni güncellemeyle beraber Hide and Seek ve ip çekme oyununda da asker olarak kalabiliyoruz. Evet şu an takım değişme şeyini görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela mavi ile kırmızı burada eğer ikisi de anlaşırsa takım değişiyorlar. Onu da göstereceğim zaten bitince. Bizim burada da görevimiz arkadaşlar, İnsanlar Hide and Seek oynadığı sürece elenenleri yakmak. Yani gördüğünüz gibi şu an tabut taşıyorum ve buraya bunu attığımda para alıyorum. Şöyle göstereyim size. Şu an para verecek bana.
Evet. yirmi beş milyon beleşten aldım. Abi nereye atabiliriz ya? Niye oraya atıyorum? Götürelim hemen arkadaşlar. Ya orası benim yerim ya. Hemen yakalım arkadaşlar bunu da. Serisinden paramı alalım. Yani insanlar Hide and Seek oynadığı süre boyunca bizim görevimiz bu oluyor. Ama son otuz saniye kala falan geliyoruz biz de map'e ve geçemeyenleri eliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an dediğim olay gerçekleşiyor. Hemen map'e geldik gördüğünüz gibi. Map burası mı? Ha tamam, şu an geldik aynen. Şu an geldik ve oyunu geçemeyen, yani kilo olmayan herkesi vuracağız. Bir de insanlar bize de saldırabiliyor bıçakla. Onu da görürüz biri saldırırsa. Heh, yerleri de çıktı açığa abi. Bak bak bana vuruyor mesela şu an. Beni de öldürebiliyorlar bu arada. O yüzden dikkat etmek lazım. Vurun abi şunu vur. Bak bu bize saldıran herkesi öldürebiliyoruz arkadaşlar. Seni öldürelim kanka. Paramı aldım serisinden. Burada daha birisi kalmadı. Aynen yukarıyı da temizlediler. Ve burada da görevimiz bitmiş oldu. Evet arkadaşlar, şu anda Hide and Seek'ten sonra asker olma şeyimiz bitti. Ve tekrardan oyuncu olarak oyuna döndük. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Glass Bridge ve Jump Rope arasında bir oylama yapıyoruz. Tabii herkes Jump Rope seçiyor ama bu sayede de bir oyun azalmış oluyor. Yani Jump Rope oynarsak Glass Bridge oynamıyoruz. Glass Bridge oynarsak Jump Rope oynamıyoruz. Bu şekilde bir oyun azalmış oluyor her tur. Arkadaşlar bence bir de şu Jump Rope artık zorlaşmalı. Hani Glass Bridge ile Jump Rope'u kıyaslıyorsanız, oylama yaptırıyorsanız ikisinin de aynı zorlukta olması lazım. Çünkü Jump Rope aşırı basitken Glass Bridge onun yanında çok zor kalıyor. Ve yani Glass Bridge de neredeyse seçilmeyecek artık. Evet hemen geçelim serisinden. Bu arada otuz dokuz level oluyorum. Bu elden sonra olurum muhtemelen. Hop şöyle hemen. Ne yaptım lan demin? İstemeden yaptım da nasıl yaptım bilmiyorum. Evet şimdi arkadaşlar tekrar geldik lobiye. Üçüncü söyleyişim bu arada yatak olayını ama harbiden çok iyi. Baksanıza yani map nasıl açıldı. Evet hemen oylama yapıyoruz. O'ya basıyorum tabii ki. Herkes de O'ya bastı zaten. Hemen şöyle winlere bir bakalım. kırk sekiz var. Gizli, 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 iki. Gizli, gizli. Belki winleyebiliriz yani saçma şeyler olmazsa. Bir şekilde winleme şansımız var. Şimdi Mingle oynayacağız. Jump Rope'dan sonra direkt Mingle'a geçiyoruz. Evet Mingle'a geldik. Aha abi Pibert geldi. Pibert. Pibert. Ver şunu bana serisinden. İki tane Guard Power Roll aldım. Hemen açalım arkadaşlar. Rare Enforcer çıktı. Bir daha çeviriyorum. Common Ammo Drop çıktı. Kaç dedi bu arada? bir. bir. Hemen girelim. Zaten sekiz kişiymişiz yani. Kimse eğlenmese bile rahat bir şekilde Sky Squid yapabiliyoruz. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya çıkılıyor mu abi? Yapamadım da çıkılıyordur belki. iki. Hemen birisi gelsin girelim. Gel kanka. Seni boğuyorum kanka, hiç kusura bakma. Ölsen güzel olur. Ölmedi ama. Evet Sky Squid'e gidiyoruz. Bakalım. Bu arada Sky Squid'de bir şeyler değişti mi, ne oldu falan. Hiçbir bilgim yok. Sizlerle beraber görmüş olacağız. Evet başlıyor arkadaşlar. Başla abi, başla başla başla. Evet başlıyoruz arkadaşlar. Hemen serisinden başlasın. Bir de galiba değişmemiş bir şeyler. Yani öyle gibi geldi bana. Bir tane vurduk şu adama. Butona basmadılar gerçi ama vurmaya devam edelim biz. Heh, bastılar butona. Abi bana gelmeyin. Nereye gidiyorsanız gidin. Düştü düştü düştü. Öldü adam. Ölmedi, tırmanıyor ya. Abi oradan nasıl tırmanabiliyorsun ya? Geldi adam bu arada tırmanan. Abi beni atmayın. Beni atmayın, kime atıyorsanız atın. Salın beni abi. Sal sal sal. Ben savaşmıyorum. Birisi öldü bu arada. Rahatız.
Abi gene birisi tırmandı. Şaka mı bu ya? Düşüp düşüp tırmanıyorlar abi. Biraz can azaltmaya çalışıyorum. Birini daha attım yanlışlıkla. Abi, abi. Yapma onu. Yapma, yapma, yapma. Cana bak. Keşke dalmasaydım ya. Neyse hadi bakalım. Direkt bana gelecekler muhtemelen. Bas abicim bas. Abi birisi düştü de butona basmadınız. Şaka mısınız? Vurdum bir tane. Basmayacaksın mı? Bassana butona. Abi düşme düşme düşme. Bas kanka. Ya top oldum, arada sektim ben. Atın birisini. Rahatım ben. Karışmıyorum kavganıza. Kendi aranızda halledin. Tamam, birisi ölmüş, birisi ölmüş, birisi ölmüş. Şunu da atsak çok iyi olur. Onu atacağız da diğer tur beni atacaklar. Ha ne vuruyorsun bana, ne vuruyorsun ya? Vurma. Ama ne senin? Arkadaşlar öldüm. Öldüm. Ya hiçbir zaman winleyemiyorum zaten videoda. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.